Aletlerle böyle yürümeye başlamışsın Allah'ın izniyle.
Eee, Melike kalkacak çok belli canım.
Belki de aletsiz ufak ufak yürüyeceksin.
Evet.
İnşallah. Maddi imkanım buna el verirse inşallah bir dernek kurmak çok isterim. Kendimi tanıtmak istiyorum. Hastalığı yenmiş e, ve işte kendi ayaklarının üzerinde dimdik durabilen bir kadın olarak parmakla gösterilmek istiyorum. Bu hastalık bana hiçbir şey için e, yani gülümsemek için bir şey aramamayı öğretti. Bir sebep aramamayı öğretti. Belki e, bu hastalığı kazanamayacağım. Ama birçok insana da umut olacağım yani.
Öyle deme.
Çünkü imkansız tanısı konulan bir hastaydım.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Kazanmışsın zaten. Kazanamayacağım değil mi?
Evet yani
Zaten kazanmışsın.
Aslında savaşmıyorsun da biliyor musun?
<laughs> yolun, evet.
Sen barışmışsın.
Evet yolun birçoğunu e, aştım çok şükür. Şükürler olsun gerçekten. Fizyoterapistim gerçekten, ona buradan sonsuz teşekkürler ediyorum gerçekten.
Allah razı olsun.
Çünkü doktorlar raporlarıma dahi e, oturur pozisyona gelemeyeceğimi yazmıştı. Bu bile imkansızdı ki karşınızda oturuyorum.